Ayşe Hanım, Candida, evet Candida çok çok gerçekten günümüzün o mide bağırsakta bulunan o bakteriler gerçekten rahatsız edici bir durum. Ne yapabilirsiniz? Su çubuğu. Su çubuğunu biliyoruz ki işte sularımız ölüdür. %10'u canlıdır. Buradaki su çubuğunun ucundaki bor ve neodyum madeni olduğu için su çubuğu suyu canlandırır. Ve canlanan su hücrelerinizin içine akar. Bir tane su çubuğu. Taş olarak, çünkü bedendeki bakterilerin ölmesi, bedenimizi terk etmesi ve bedendeki işte iltihabın, ödemin, bakterilerin gitmesi için de bir dumanlı kuarz ve kehribar elde edin. Ve bunu içine koyun. Sürekli suyunuzu oradan için. Bir. İkincisi, bu suya sayı frekansı vereceğim. 181 43 21. Ama bunu okurken 1 8 1 4 3 2 1 şeklinde okuyacaksınız. Ve 181 43 21, 188 948 519 71 48. Bunları lütfen not edin. Çizgisi, yani bir A4 kağıdına yazın ve sayılar suya bakacak şeklinde lütfen yapıştırın. Suyun hafızası vardır. Sayıların bir enerjisi vardır. Burada sağlık, ben size sağlık ve mucize olmayacak işlerin olması için de sayı frekanslarını verdim. Buraya yapıştırıp şimdi ne yapacak? Buradaki sayıdaki enerjiyi su hafızasına alacak. Suyun içerisinde zaten su çubuğu ve taşlarımız olacak. Mineral boyutundan da destek olacak ve en kısa zamanda da atlatacaksınız diyorum. Artı Candida'nın oluşması geçmişi affedememenizdir. Geçmişte çocukluktan itibaren işte anneye bir şey olmasın, babaya bir şey olmasın, kardeşe bir şey olmasın. Sürekli çok fazla verici olduğunuz içindir. Bu yüzden de lütfen geçmişle alakalı sabah kalktınız, işte dişlerimizi fırçalıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz. Burada aynada gözlerin içinize bakarak ben çocukluğumu seviyorum. Kendimi seviyorum. Çocukluğum beni seviyor ve ben çocukluğumu seviyorum. Anne rahminden itibaren her ne yaşandıysa yaşanması gerekiyordu. Yaşandı ve bitti. Bu kelimeleri sık sık sesli olarak söyleyin. 7. günde ağlamaya başlıyorsunuz. Danışanlarımdan gelen bilgiler. 7. günde ağlamaya başlıyorsunuz, hüzünlenmeye başlıyorsunuz. Lütfen bırakmayın. Bir 63 gün devam edin. Bakın Candida diye bir şey kalmayacak.